Arkadaşlar ee, evet, burada bugün cumartesi günü Çorumlular günüydü. Bu standları gezerken burada bir karavan gördüm. E, tanıtım için buraya koymuşlar. Şimdi bunu e, inceleyeceğim. Sizlerle paylaşacağım. Karavanın arkadaşlar şöyle size önce bir etraflıca şöyle bir göstereyim size. Neymiş, ne değilmiş, modeli, markası neymiş. Arkadaşlar Er Karavan Ultra Lüks olarak geçiyor. Bir çekme karavan. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Y K üç yüz yetmiş beş diye böyle bir logo koymuşlar. Burada bizi iki tane e, pencere karşılıyor. Sanırım e, oturma ya da yatak odasının camı. Arkada şöyle bir dünya logosu var. Şöyle size göstereyim. Ayakları bu şekilde. Yine buraya bir mekanizma koymuşlar. Sanırım buraya çamaşır mı asıyorlar artık? Ne yapıyorlar? Şöyle yine Er Karavan logosu olarak burada da paylaşmışlar. Yine şurada da bir küçük bir camı var. Lavabo, tuvaletin camı olsa gerek. Şurada da yine bir havalandırma çıkışı, baca çıkışı. Bir pencere de burada arkadaşlar. Yine buraya bir tabii kilitli saklama alanı mevcut. iki yüz yirmi elektrik girişini yine buraya koymuşlar. Buradan sağlanıyor. Evet, şöyle torsiyonu, şöyle torsiyonun özelliklerini size göstereyim. Yazmışlar Er Karavan Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Nerede? Salihli Manisa'da üretiliyormuş. Bilgi almak isteyen olan olursa burada irtibatı yazıyor. Şöyle bir torsiyon mevcut. Ondan sonra burada bizi tabii yine önde büyük bir cam karşılıyor. Kasası şeye benziyor arkadaşlar. Bu N K karavanlar vardı biliyorsunuz. Çekme karavanlarda. Bu N K karavanları andırıyor. O zaman şimdi dışını gezdik. Yine şurada da bir alanı var. Buraya tüp vesaire koyuluyor. Kitleme. Şöyle. Kolay gelsin. Şöyle takım taklavat ıvır zıvır alanları burada mevcut. Evet, burada gördüğünüz gibi büyük cam demiştik. Şimdi şurada üstte bir tentesi var arkadaşlar. Yine burada da camları mevcut. Şimdi içine gireceğiz. Bir de İçini izleyelim bakalım. Nasıl bir hacmi var. Hep birlikte görelim.
Olduğun her şey.
Evet arkadaşlar, burada bir ranza bizi karşılıyor. Hemen girişte iki kişilik şöyle bir ranzamız var. Buraya bir e, yine fişi var. Burada bir ışıklandırma koymuşlar. Şu penceresi burada, sinekli vesaire hepsi mevcut. Kontrol panelleri arkadaşlar burada. Yine bütün ışıkları aydınlatmaları, bakın dış aydınlatma, okuma aydınlatması, banyo aydınlatma, tezgah led, hidrofor, ayak led, cam üstü, üst aydınlatma vesaire. Yani bütün ışıklandırma panelleri burada. Burada yine bir levyesi. Evet, çift ocağı var. Burada yine kitle saklama alanları. Yine aynı şekilde burada gördüğünüz gibi bir hayli alanı var. Yine burada böyle iki raflı bir saklama alanı. Lavel buz marka bir mini buzdolabı. Yine buzdolabının altında da yine bir alan ve oturma alanı da burada. Burada yaklaşık dört kişilik kişi e, oturabilir. Burada yemeğini yiyebilir. Zaten bu tezgahta kapanıp yine burası da çift kişilik yatağa dönüyor. Yine burada U S B çıkışları, yine aydınlatmalar, gördüğünüz gibi hepsi orada mevcut. Yine buraya tezgah üstünde, yine buraya bir e, peçetelik gibi bir alan koymuşlar. Yine camların hepsinde arkadaşlar yine aynı şekilde sineklik ve böyle perdelik mevcut. Camlar yine buradan bu şekilde yine buradan açılımı gerçekleşebiliyor. Hemen ha, öyle mi? <laughs> Tamam. Hemen ba- banyoya da geliyorum. Bitti. Tamam. Burada yine e, levye, işte bacamız burada zaten, ısıtma sistemi vesaire. Burada da bir portatif tuvaletimiz mevcut. Evet. Ve burada da duş başlığımız vesaire hepsi burada mevcut. Buraya da yine bir ayna koymuşlar arkadaşlar. Burası biraz kalabalık. O yüzden dışarıda bekleyen insanlar var. Onları da daha fazla bekletmemek üzere. Bir de hemen ve arkadaşlar yine burada kapıda, kapı güzel gözüküyor. Yine böyle malzemeleri de kaliteli gözüküyor. Buraya yine bir çöp kovası gibi bir şey koymuşlar. Şöyle arkadan size göstermiştim. Yine burada bir dünya logosu koymuşlar.
Evet, karavan bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç kişiye, dört kişiye e, yetecek nitelikte standart bir karavan. İhtiyaçlarınızı karşılayabilecek. Yeter ki siz karavanı alın, <laughs> gezin, kendinize kamp alanları bulun, keyfini sürün. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bu spontane oldu. Ee, burada karavan olduğunu bilmiyordum. Tesadüf arkadaşlar koymuş. Kendi karavanlarının tanıtımını yapıyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. O zaman videomuzu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.